Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Yine bir oyun videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynuyoruz. Backrooms'tan çıkmaya çalışacağız. <clears throat> Backrooms yani Türkçesi arka odalar arkadaşlar. Bakalım, ben oynarken heyecanlıyım. Tek kişi oynayacağım için birazcık korkuyorum ama olsun. Olsun. Tek oynasak da korkumuzu yenmek zorundayız. O zaman e, şimdi başlayacağız arkadaşlar oynamaya. Ben heyecanlıyım. Siz de benim gibi heyecanlı mısınızdır bilmiyorum. Evet. O zaman oyuna başlıyoruz. Ben çok korkuyorum. Geçelim oyunu. Evet arkadaşlar, başlıyorum bu arada. Ben köşedeyim. Tek oyunculu diyelim. Ee, ben <laughs> bu oyuna şey gelmiş bu arada. Hayalet ve normal diyor. Hayalet modu ve anormal mod diyor. <sighs> Gelelim. Normal modda mı oynasam? Hayalet modda mı oynasam? Biz hep her oyunda ya normalde oynuyorduk ya hayalet, yani Ghost modunda oynuyorduk. O yüzden ben diyorum ki Ghost modunda oynayalım bu sefer ama isterseniz normal modunu da oynarım. Çünkü ben alıştırma olsun istiyorum arkadaşlar. İlk defa oynadığım için şimdi. Hayalet. Düşmanlar sizi tespit edemez diyor. Yani bizi görecekler ama bizi tespit edemeyecek. Yani bizim yerimizi bilemeyecekler mi? Ya da düşmanlarımız bizi göremeyecek mi? Sadece diyor ki düşmanlar sizi tespit edemez diyor. Peki normal modu seçersem? E, düşmanlar sizi tespit edebilir. Düşmanlar biraz daha hızlı hareket eder. İki düşman var. Oo. Biz hayalet modumuzu seçelim ve oyunumuza başlayalım. Ya bana diyor ki e, bir, iki, bir yerlere bakalım. Ha, bu ne biçim bir şey bu? Tövbe tövbe. Ee, Slenderman mı var? Oha. Ay ben burayı sevmiyorum. Oyun burada mı bitiyor be? Ee, biz buradan başlayalım. Dur. Şimdi bize uyarılarımızı söylüyor arkadaşlar. Tap on door to open the game. Birinci şey. İkinci, exit my mirror random. Ya diyor ki diyor e, labirenti takip et ve odalardan geç diyor. Arka odalardan kaçmaya çalış diyor ve çıkışı bulmaya çalış diyor. Çevirebildiğim gibi çevireyim ben. Hide under table from party girl. Hmm, üçüncü şeyimiz.
Hide saklambaç demek arkadaşlar da. Yani diyor yani şöyle düşmanlarımıza saklana saklana ilerlemeye çalışacağız. Um, uh, inventory is players. Um, oyuna başı tarzı bir şey mi söylüyor? Ben tam çeviremiyorum ama çevirebildiğim kadarını çevireceğim. Beşinci, beşinci e, uyarımız. Tap on the back icon to open the inventory. Ne demek istiyorsunuz? Burayı pek anlamadım da anlayanlar, İngilizcesi çok iyi olanlar, anlayanlar yorumlara yazsınlar burada ne yazıldığını. Benim İngilizcem pek iyi olmadığı için çevirebildiğim kadarını çeviriyorum. Ya diyor chatte ya dur dur anladım ben şimdi ne demek istediğini. Dört oyuncuyla oynuyor, yani fazla kişiyle oynayabiliyor musun? Yani diyor ki diyor chatte sonda diyor ki e, chatten diyor arkadaşınla iletişime geçebilirsin diyor. Oyunda konuşabilirsiniz diyor. O tarz şeyler konuşuluyor. Ee, öyle deyip bir geçelim arkadaşlar. Siz de şöyle bir göz atın ve yorumlara yazın. Burada ne demek isteniyor. Allah'ım psikolojim bozuldu. Ben bu oyunları oynuyor oynuyor var ya. Korku oyunlarına sardım. Bu da bir korku oyunu. Ee, yalnızca bu sefer. Psikolojim bozuluyor ya. Arkadaşlar psikolojim bozuluyor harbiden. <laughs> Şunu ben alta koyacağım. Ha. Uf, gerildim ben. Kameramın arkasında chat mi varmış? O zaman bunu ben böyle koyacağım. Psikolojim bozuldu ya. İşte ben kimse konuşmam ki zaten tek niye konuşayım? Şöyle alayım kamerayı. Ulan ben buradan kıpırdayabilecek miyim? O da bir ayrı bir soru. Ya ben şimdi anlamadım. Düşmanlar bizi görebiliyor mu, göremiyor mu? Göremiyor mu? Ben gö- anlamadım. Görüyorsa da bizi tespit edemiyor mu yerimize? Allah'ım hayalet modda oynuyorum diye umut ediyorum. Dur, eğer beni göremiyorsa rahat rahat hareket edebilirim. Belki aranızdan Backrooms oynayanlar varsa bana söylesin. Fark ettiniz mi? Ben hareket edince kırmızı bir şey yandı. O arkamda mı lan, altıma koyma. O ne be?
Aa, orada bir kapı var. Kapıya mı gideceğim? Ya korkuyorum ben ya. Ben niye hareket ettim o kırmızı bir şey yanıyor? Hareket mi ediyor? Yoksa tespit mi ediyor bizi? Yaratık da gözükmüyor ki. Bu nasıl kırmızı ışık yanabilir? Abo, sesim de gidiyordu kesin. Oyunda bu arada sesimiz gidiyor arkadaşlar. Benim konuşmam gerekiyor size oyuna, oyunu oynarken. Ya şurada bir kapı var. Kapı için anahtar mı bulmam gerek benim buradan? He, anladım. Az önce yaratık yakınlarımızdaydı. Kırmızı bir şey yandı. Sonra yaratık gidince o kesildi. Okey okey. Okey, yakınımızdaymış galiba. Şurada bir kapı var arkadaşlar. O kapıya gideceğim. Kapıda ben bir şey görebilir miyim? Yaratık! Yaratık bu! Bu ne biçim yaratık? Yaratık yakınımızdaymış. Gördünüz. Ya okey ya, bu bize hiçbir şey yapamıyor. Nereye gitti lan bu? Yaratık benim psikolojimi bozuyor ya. İki tane mi var burada? O sonra... Bu arada yaratığı gördünüz, içimizden geçti. Demek ki bizi göremiyor. Okey. Ben bir şey diyeceğim. Buralarda bir şey var mıdır? Okey bakalım. Oraya mı girdi ya? Ona biçim bir yaratık. Burada bir sürü. Ben bunu kapı sanmıştım. Niye böyle yapıyorsunuz? Ya ben nereye gideceğim? Labirent gibi. Şuraya bir gidelim. Zaten bizi göremiyorlar. Doğru. Bakacağım. Wow, çok karanlık abi, biz böyle gidelim. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun? <laughs> Yaratık iletişim. Selam. Ödümü kopardın ya. Gel seni takip edeyim ben. Selam selam. Biz şu tarafa gidelim. Çıkmaz sokağa mı gidiyorum diye bazen düşünmüyor değilim. Aynı yere gidiyormuşum. Ya ben bir şey diyeceğim arkadaşlar. Nereye gideceğim? Biri bana söylesin. Biz niye nefes alıyoruz?
Ben yolu bulamıyorum. Neden burası labirent gibi Backrooms? Allah'ım, labirentli bir oyun mu oynuyorum yoksa? Allah'tan yaratık bizi göremiyor da ben yolumu bulamıyorum. Bu ne biçim bir şey ya? <clears throat> Arkadaşlar ben bu normalde oynasam dakika başı ölürüm herhalde. Ben öyle düşünüyorum şu an. Yaratığın olduğu yere gideceğim. Pis yaratık. Bura niye karanlık be? Karanlığa gitmeyelim. Hiç hayırlı bir yol gibi, gibi durmuyor. Biz böyle bir gidelim. Oraya gitmememiz gerekiyor bence. Nerede kız bu? Yaratık yakınımıza mı geldi be? Ben bu taraftan bir gitsem. Karanlık yol hiç hayırlı olmuyor ama. Şuradan bir girelim. Ya ben nereye gideceğim? Yolumu kaybettim. Bak biz buradayız. Biz böyle gideceğiz değil mi? Nereye gideceğimizi bulabilenler yorumlara yazsın. Ya yaratık bir yardımcı ol ya. Dönüp dolaşıp aynı yere gelmem benim sinirimi bozuyor. Burada kamera mı var? Burası değil. Burası da değil. E biz nereye gideceğiz? Biz bence buradan geldik artık. Aman. Ya bu bizi göremiyor da ben korktum bir. Affedersiniz ağzımdan küfür çıktıysa. Of, sinirim bozuldu. Pis yaratık iki dakikada nasıl kayboluyorsun? Biz bunun olduğu yere gidelim, ben merak ettim. Oğlum ne kadar büyük ya. Biz, ben bir şey diyeceğim. Biz başka bir yere mi geçtik arkadaşlar? Vallahi buralarda bir yerler bulduk arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Uf, gerildim ben. Ama oyun iyice niye karanlıklaştı ki ne? Bir şey söyleyeceğim. O kadar büyük ve labirent gibi ki yolumu bulamıyorum. Bu ne biçim bir iş ya? Kapı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Yardımcı olun siz de. Gel Allah'ın cezası.
Arkamızdaymış demek ki. Şuralara bir gideceğim. Buraya bir gideyim hele. Belki bulurum yolumu. Kaybolursam var ya ben bittim. Allah'ım. Daha karanlık bir yer burası. Nereye gideceğim ya? Şuraya mı gideceğim? Sinir bozucu. Biliyor musunuz? Yani yolumuzu bulamıyoruz. Hayırlılara vesile bulacağız inşallah. <clears throat> Selam. Bununla karşılaşmam da ayrı bir vesile. Üf, yolumu bulamıyorum abi. Bu ne biçim iş ya? Çocuk sen beni mi takip ediyorsun? Gider misin? Git buradan. Bu kadar karanlık oldular.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel- geldik. Ee, gerçekten ben korku oyunlarıyla aşırı korkuyorum arkadaşlar. Ve bulmacaları da zor. Bulmacaları bulamıyorum. Yaratıklar var. Kaçmaya çalışıyoruz. Zor oluyor bizim için. Ve zaten çoğu korku oyununda da Ghost moduyla oynamıştık hatırlıyorsunuz, hatırlıyorsanız. İzlemeyenler varsa izlesinler o oyunlarımızda. Ee, korku oyunları korku oyunlarında genellikle Ghost modu oluyor. Çoğunda da olmadığı zaman normal modda oynuyorum ya da kolay modda oynuyorum. Eğer Backrooms'un e, normal modunu da isterseniz onu da çekerim. Ama ben bir şey söyleyeyim, normal modda oynarsak daha bir zor olacağına benziyor. Eğer biz böyle bulamıyorsak normal modda aşırı zor olur. Nedenini de söyleyeceğim. Zaten yaratıklar da var. Ve biz ha, yaratıklar bize tespit bir de daha hızlı geliyorlarmış. Ya gördüğünüz başta zaten. Eğer ben bunu normal modda oynarsam eğer, yani oynarım isterseniz. Yaratık beni hemen yakalar. Çünkü ilk oynadığımızda hemen yakınımıza başladı yaratık. Ve daha korku, daha çok korkacağım bir video olur o. Ee, başka korku videoları da gelecek arkadaşlar. Ya da böyle güldüren oyunlar da gelecek. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip iki, e, videomuzu beğenip abone olmayı, bakın iki kanalıma da abone olun lütfen. Abone olmayı, iki kanalıma da like atmayı, yorum yazmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Ve Instagram ve TikTok hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.